Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Burası Diyanet Radyo Nüktedan programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Gününüz bol, bereketli ve kazançlı geçsin inşallah. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah sizi iyilerle karşılaştırsın, kötülerden muhafaza etsin. Böyle duayla başladık bugün programımıza. Çünkü duanın önemi büyük. Birbirimize ettiğimiz dualar makbul olurmuş, öyle diyor büyüklerimiz. Dua etmekten sakın ola vazgeçmeyin. Yaşadığımız bu çağda belki de en çok ihmal ettiğimiz şeylerden birisi dua etmek. Bol bol dua edelim efendim. Komşumuz için, akrabamız için, arkadaşımız için, kendimiz için, milletimiz, devletimiz için, ümmeti Müslüman için bol bol dua edelim. Çünkü duanın gücü çok büyük. Hikayemiz biraz da bununla ilgili bugün. Yesrib şehrinde bir adam kavminin ileri gelenlerini topladı. Kölesine de dört dirhem vererek bununla misafirler için çeşitli meyveler satın alıp getirmesini emretti. Köle çarşıya çıkmak üzere evden ayrıldı. Yolda giderken Mansur bin Ammar mescidine uğradı. Orada Allah dostlarından Mansur'u ziyaret edip onun duasını almak istedi. Mescide girdiğinde gördü ki Mansur bir fakire vermek üzere bir şeyler istiyordu. Kim bu yoksula dört dirhem verirse ona dört duada bulunacağım diyordu. Bu Allah dostunun sözlerinden etkilenen ve acaba hangi duayı yapacak diye merak eden köle, efendisinin öteberi almak için verdiği dört dirhemi o fakire verdi. Bir fakirin ihtiyacını gidermenin sevinciyle Allah'a hamd eden Mansur ona dedi ki, dua etmemi istediğin şeyler nelerdir söyle bakalım. Köle ona şöyle dedi, ben bir köleyim, benim bir efendim var, ondan kurtulmak istiyorum. Mansur bunun için dua etti. Sonra, dua etmemi istediğin diğer şey ne dedi. Köle, Allah'ın size verdiğim dirhemleri yerine koyması için dua ediniz. Mansur bunun için de dua etti. Sonra diğerini sordu. Köle, efendimin Allah'a tövbe etmesini istiyorum. Onun için de dua edin dedi. Mansur bunun için de dua etti. Sonra köleye, diğer isteğin ne dedi.
Köle, Allah'ın beni, efendimi, seni ve kavminin adamlarını bağışlamasını istiyorum dedi. Mansur bunun için de dua etti. Dört konuda Mansur'un duasını aldıktan sonra köle oradan ayrılarak çıkıp gitti. Eve döndüğünde efendisi ona niçin geciktin diye sordu. O köle de olanı biteni bütün detaylarıyla anlattı. Efendisi ona sordu. Peki hangi konularda dua istedin? Köle cevap verdi. Ben kendi özgürlüğümü istedim dedi. Efendisi, git o zaman hürsün dedi. Peki sonraki dua isteğin neydi diye sordu. Köle, Allah'ın sizden alıp o fakire verdiğim dirhemleri yerine koymasını istiyordum dedi. Bunun için de dua etti. Efendisi, al sana dört dirhem dedi. Ve üçüncü duayı sordu. Köle cevap verdi. Senin Allah'a tövbe etmen için dua istedim. O da bunun için dua etti dedi. Efendisi, o zaman Allah'a tövbe ettim dedi. Dördüncüsü neydi dedi. Köle devam etti. Allah'ın beni, seni, Mansur ve kavmini bağışlaması için dua rica ettim. O da bu duayı yaptı dedi. Bunun üzerine efendisi, bu benim elimde değildir dedi. Kölesine çok şefkatli ve anlayışlı davrandı. Sonra gece olunca odasına çekilip uykuya daldı. Ve rüyasında bir ses duydu. Sen kendine ait olanı yaptın. Benim bana ait olanı yapmayacağım mı sanırsın? Ben seni, köleyi, Mansur'u ve o mecliste hazır olanların hepsini bağışladım dedi. Evet efendim, kıssadan hisse. Kul kulluğunu yaparsa Allah ona merhamet eder, sahip çıkar. Bugünkü hikayemiz de bu kadardı. Yarın aynı saatte aynı programda tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.